yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş sabahı Washington'daki Beyaz Saray'ın bahçesi alışılmadık bir hareketliliğe sahne oldu. Tören kıtası dizilmiş, dünya basınından yüzlerce gazeteci yerini almış, kameralar hazırda bekliyordu. Bu görüntü aslında basit bir diplomatik ziyaretten çok daha fazlasıydı. Altı yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden Oval Ofis'e adım atacaktı. Ancak asıl ilginç olan bu ziyaretin gerçekleştiği zamanlamaydı. Dünya, Rusya ile Ukrayna arasında üç yılı aşkın süredir devam eden savaşın gölgesinde yaşıyordu ve Trump, Beyaz Saray'a geri döndüğünden beri bu savaşı bitirmeyi birinci öncelik haline getirmişti. İşte tam bu noktada binlerce kilometre ötedeki İstanbul, beklenmedik bir şekilde küresel barış girişimlerinin merkezi haline gelmek üzereydi. Trump'ın Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlaması sıradan bir nezaket ziyareti değildi. A B D Başkanı, görüşme öncesi gazetecilere yaptığı açıklamada, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Putin hem de Zelenski tarafından çok saygı görüyor. Herkes Erdoğan'a saygı duyuyor. Bence isterse büyük bir etki yaratabilir dedi. Bu sözler Washington'un stratejisinin temel taşını ortaya koyuyordu. Trump, barış için bir arabulucuya ihtiyaç duyuyordu ve bu rolü üstlenebilecek az sayıda liderden biri Ankara'daydı. Görüşme iki saat yirmi dakika sürdü ve beklenenden çok daha uzun bir süre aldı. Basına kapatılması planlanan buluşma son anda medyaya açıldı ve her iki lider de olağanüstü dostane bir atmosfer içinde kameraların karşısına geçti. Trump, Erdoğan için çok çetin bir adam ama onu her zaman sevmişimdir derken, Türk lider de Trump'ın birinci ve ikinci döneminde Türkiye-A B D ilişkilerinde farklı bir süreci yaşıyoruz diyerek yeni bir dönemin kapılarının aralandığını vurguladı. Bu görüşmenin diplomatik yanı kadar ekonomik boyutları da vardı. Türkiye, yıllardır süren CAATSA yaptırımlarından kurtulmak, F otuz beş savaş uçağı programına yeniden dahil olmak ve F on altı satışlarını hızlandırmak istiyordu. Trump, F otuz beş konusunda bence başarılı olacağız derken yakasındaki F yirmi iki rozeti dikkat çekti. Amerikan basını Trump'ın bu sembolik jestinin Türkiye'ye verilen mesajın önemini gösterdiğini yazdı. Görüşmede savunma sanayi anlaşmalarından Boeing uçak alımlarına, yüz milyar dolarlık ticaret hacmi hedefinden Suriye'deki istikrar çabalarına kadar geniş bir yelpazede mutabakatlar sağlandı. Trump, Suriye konusunda Erdoğan, Suriye'deki sorunu çözdü. Bu Türkiye için bir zaferdi diyerek Ankara'nın bölgedeki rolünü takdir etti. Ancak tüm bu konuların arasında en kritik başlık Ukrayna Savaşı'ydı. Ve işte burada İstanbul devreye girdi. Trump, görüşme sırasında Erdoğan'ın tarafsızlığını özellikle vurguladı.
Şu anda çok tarafsız, o tarafsız olmayı seviyor. Ben de tarafsız olmayı seviyorum diyen A B D Başkanı, Türkiye'nin hem Moskova hem Kiev ile diyalog kurabilen nadir ülkelerden biri olduğunun altını çizdi. Bu tarafsızlık aynı zamanda Ankara'nın en büyük kozuydu. iki bin yirmi iki yılından bu yana Türkiye, Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan esir takaslarına, müzakere masalarından ateşkes girişimlerine kadar her aşamada aktif rol oynamıştı. Trump'ın Beyaz Saray'a dönüşüyle birlikte bu deneyim Washington için paha biçilmez hale geldi. Çünkü Trump savaşı bitirmek istiyordu ama bunu tek başına başaramayacağını biliyordu. Putin'le doğrudan görüşebilen, Zelenski'nin güvenini kazanmış NATO üyesi ama aynı zamanda Rusya ile ekonomik bağları olan bir aktöre ihtiyacı vardı. Ve bu aktör Erdoğan'dı. Beyaz Saray görüşmesinden sadece iki hafta sonra Mayıs ayının on altısında Dünya İstanbul'a odaklandı. Dolmabahçe Çalışma Ofisi, üç yılın ardından Rus ve Ukrayna heyetlerini aynı masaya oturtan tarihi bir zirveye ev sahipliği yaptı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın başkanlığında gerçekleştirilen görüşmelere A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio da gözlemci olarak katıldı. Bu, Trump yönetiminin Türkiye'ye verdiği güvenin en somut göstergesiydi. Zirveden önce Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Ankara'da Erdoğan ile görüşmüş. Putin'in İstanbul'a gelmesi halinde kendisinin de katılacağını açıklamıştı. Ancak Rus lider gelmedi. Bunun yerine Kremlin müşaviri Vladimir Medinsky başkanlığındaki bir heyet gönderdi. Zelenski hayal kırıklığına uğrayarak benim için İstanbul'da yapacak bir şey yok, dedi ve Arnavutluk'taki zirvesine gitmek üzere ayrıldı. Liderlerin yokluğuna rağmen İstanbul zirvesi boş geçmedi. İki taraf, bin kişiye karşılık bin kişi olmak üzere savaşın en büyük esir takasında anlaştı. Ayrıca olası ateşkes koşullarını yazılı olarak birbirlerine sunma ve müzakereleri sürdürme konusunda mutabık kaldılar. Dışişleri Bakanı Fidan, zirveden sonra yaptığı açıklamada, bugün dünya barışı için önemli bir gündü derken, Ukrayna ve Rusya'nın prensipte yeniden bir araya gelmeyi kabul ettiklerini vurguladı. yirmi beş Mayıs'ta gerçekleştirilen bin kişilik esir takası, anlaşmanın somut meyvelerinden biriydi. Ardından iki Haziran'da İstanbul'da ikinci tur görüşmeler yapıldı. Bu kez Rusya, kendi barış önerisini içeren bir muhtıra sundu ve taraflar müzakere sürecini resmi olarak başlattıklarını ilan etti. Türkiye, Mayıs ve Haziran boyunca kesintisiz diplomasi trafiği yaşadı. Hakan Fidan hem Moskova'yı hem Kiev'i ziyaret etti, Putin ve Lavrov ile görüştü, Ukraynalı mevkidaşlarıyla masa başına oturdu. Eminim Trump'ın bu süreçteki rolü de kritikti. A B D Başkanı on dokuz Mayıs'ta Putin ile telefonda görüştü ve bu görüşmeyi çok iyi geçti diye nitelendirdi.
Ardından İstanbul müzakerelerinin devam etmesi için Türkiye'yi desteklediğini açıkladı. Trump, Türkiye'nin arabuluculuk çabalarını takdir ederken aynı zamanda Erdoğan'dan bir talepte bulundu. Rusya'dan petrol ve gaz alımını durdurmak. Beyaz Saray görüşmesinde gazetecilere Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarını sürdürdüğü sürece Erdoğan'ın Rusya'dan petrol almasını istemiyorum diyen Trump, bu konunun hassas olduğunun altını çizdi. Ancak aynı zamanda eğer ben istersem yapar diyerek Erdoğan'ın kendisine verdiği sözü ima etti. Bu, Ankara için zor bir denklemi ifade ediyordu. Türkiye, doğalgazının yüzde kırk ikisini, petrolünün yüzde otuz dokuz beşini Rusya'dan alıyordu. Enerji bağımlılığını aniden kesmek hem ekonomik hem de politik olarak riskli bir hareketti. Ancak Erdoğan Trump'ı ikna etmeyi başardı. Nasıl mı? Öncelikle Türkiye'nin Amerikan sıvılaştırılmış doğalgazına yöneldiğini gösterdi. Nisan ayında kırk üç milyar dolarlık yirmi yıllık bir L N G anlaşması imzalandı. Bu anlaşma, Washington'a Ankara'nın enerji tedarikinde çeşitlendirmeye gittiğini kanıtladı. İkincisi, Erdoğan savunma sanayi alımlarını pazarlık kozu olarak kullandı. F otuz beş programına dönüş, F on altı satışlarının hızlanması, Boeing uçak alımları ve CAATSA yaptırımlarının kaldırılması gibi Türkiye için hayati öneme sahip konularda ilerleme sağlandı. Trump, bu kazanımları kendi seçmenlerine, Amerikan savunma sanayine milyarlarca dolarlık sipariş olarak sunabildi. Üçüncüsü, Erdoğan Suriye konusunda Trump'ın beklentilerini aştı. Esed rejiminin devrilmesinden sonra Ankara'nın bölgede istikrarı sağlamak için attığı adımlar Washington'da takdirle karşılandı. Trump, Suriye'den sorumlu olan kişi Erdoğan'dır diyerek bu başarıyı açıkça kabul etti. Ancak Erdoğan'ın en büyük kozu İstanbul'u barış sürecinin merkezi haline getirmesiydi. Trump, savaşı bitirmek için somut bir yol haritasına ihtiyaç duyuyordu. Beyaz Saray'daki görüşme bu yol haritasının temellerini attı. Erdoğan, Trump'a şu mesajı verdi. Türkiye hem Rusya'yı hem Ukrayna'yı masaya oturtabilir, müzakereleri yönetebilir ve taraflar arasında güven tesisi sağlayabilir. Ancak bunun için Washington'ın Ankara'ya güvenmesi ve destek vermesi gerekiyordu. Trump bu mesajı aldı. Mayıs ayındaki İstanbul zirvesine A B D Dışişleri Bakanı'nın katılması bu güvenin göstergesiydi. Rubio, zirveden sonra yaptığı açıklamada, bu, B M şartı, uluslararası hukuk ve ilgili B M kararları doğrultusunda Ukrayna'da adil, kapsamlı ve sürdürülebilir bir barış için koşulların yaratılmasına yönelik kritik bir adım, dedi. Washington artık İstanbul sürecini sahiplenmişti. Temmuz ayına gelindiğinde İstanbul'da üçüncü tur görüşmeler yapıldı.
Bu kez MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak da masadaydı. Görüşmeler ateşkes şartları ve güvenlik garantileri gibi teknik detaylara odaklandı. Kremlin sözcüsü Peskov, görüşmelerin zor geçmesi beklendiğini açıkladı ancak tarafların masadan kalkmadığını da vurguladı. Bu, tek başına bir ilerleme sayılıyordu. Çünkü üç yıldır süren savaşta taraflar bu kadar sürekli ve yapıcı bir şekilde müzakere etmemişlerdi. Ağustos ayında Avrupa liderleri devreye girdi. Almanya Başbakanı Merz ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Rusya'nın görüşmelerde daha samimi olması gerektiğini belirterek yeni yaptırım paketleri hazırladıklarını duyurdu. Bu baskı, Moskova'nın İstanbul sürecine daha ciddi yaklaşmasını sağladı. Eylül ayının ortasında beklenmedik bir gelişme oldu. Trump ve Putin Alaska'da bir araya geldi. Bu görüşme Trump'ın savaşı bitirme kararlılığının en somut göstergesiydi. Görüşmeden sonra Erdoğan sosyal medyadan bir açıklama yaptı. A B D Başkanı Trump ile Rusya Devlet Başkanı Putin arasında Alaska'da gerçekleştirilen görüşmeler, Rusya-Ukrayna savaşının sonlandırılması arayışlarına yeni bir ivme kazandırmıştır. Alaska zirvesini memnuniyetle karşılıyor, bu yeni sürecin Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin de katılımıyla kalıcı barışın temelini atmasını diliyoruz. Türkiye barışın tesisi için her türlü katkıyı sağlamaya hazırdır. Bu açıklama, Ankara'nın süreci dikkatle takip ettiğini ve her aşamada dahil olmaya hazır olduğunu gösteriyordu. Ekim ayında ise asıl sürpriz gerçekleşti. Zelenski, nihayet İstanbul'a gelmek için yeşil ışık yaktı. on dört Mayıs'ta hayal kırıklığıyla ayrılan Ukrayna lideri bu kez farklı bir tutum içindeydi. Çünkü ara dönemde İstanbul görüşmeleri somut sonuçlar vermişti. Bin kişilik esir takası, müzakere metinlerinin paylaşılması ve tarafların pozisyonlarını yumuşatması Zelenski'yi umutlandırmıştı. Erdoğan, on beş Ekim'de Zelenski'yi külliyede kabul etti. İki lider, barış süreci ve Türkiye'nin arabuluculuk rolü üzerine uzun bir görüşme yaptı. Zelenski, Ukrayna barışa ve kalıcı, koşulsuz ateşkese hazırdır dedi. Bu, Mart ayından bu yana Ukrayna'nın en yumuşak tutumuydu. Görüşmenin ardından Ankara'dan bir açıklama geldi. Putin'in de İstanbul'a davet edildiği ve eğer kabul ederse liderlerin yüz yüze görüşeceği duyuruldu. Kasım başında Kremlin'den cevap geldi. Putin, İstanbul'a gelmeyi kabul ediyordu ancak bir şartı vardı. Görüşmeler önce heyetler arasında devam etmeli, zemini hazırlamalı, ardından liderler toplanmalıydı. Erdoğan bu şartı kabul etti. on altı Kasım'da Dolmabahçe'de tarihi bir olay yaşandı.
Üç yıl sonra ilk kez Rus ve Ukraynalı heyetler ülke liderleri seviyesinde bir buluşmanın hazırlığı için bir araya geldi. Trump'ın özel temsilcisi Keith Kellogg de masadaydı. Görüşme sekiz saat sürdü. Sonunda taraflar Aralık ayının on beşinde Trump, Putin ve Zelenski'nin İstanbul'da bir araya geleceğini açıkladı. Dünya bu haberi şaşkınlıkla karşıladı. Üç yıldır kan dökülen bir savaşın liderleri nihayet aynı şehirde, aynı masada oturacaktı. Ve bu masanın sahibi Erdoğan'dı. on beş Aralık sabahı İstanbul Boğazı'nın kıyısındaki Çırağan Sarayı küresel dikkatin odak noktasıydı. Güvenlik olağanüstü önlemlerle sağlanmış, yüzlerce gazeteci canlı yayın yapıyordu. Trump, özel uçağıyla sabah erken saatlerde İstanbul'a indi. Putin, özel trenle geldi. Zelenski ise Ankara'da Erdoğan ile kahvaltı ederek zirveye hazırlandı. Öğleden sonra başlayan görüşme altı saat sürdü. İlk iki saat Trump, Putin ve Zelenski baş başa görüştü. Ardından heyetler dahil oldu. Erdoğan, arabulucu olarak masanın başında oturdu. Akşam saat yirmide basına yapılan ortak açıklamada tarafların otuz günlük geçici ateşkeste anlaştıkları duyuruldu. Bu ateşkes, savaşın başından bu yana gerçekleştirilen en uzun kesintiydi. Ayrıca taraflar kalıcı barış için müzakerelere başlayacaklarını ve bir sonraki toplantının Şubat ayında yine İstanbul'da yapılacağını açıkladılar. Erdoğan, basın toplantısında bugün tarihi bir gün derken, Trump, bunun olmasını sağlayan kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır dedi. Putin ve Zelenski, her ne kadar çekingen de olsa Türkiye'nin arabuluculuğuna teşekkür etti. Bu zirve sadece bir ateşkes değildi. Türkiye'nin üç yıldır sürdürdüğü sabırlı, pragmatik ve tarafsız diplomasinin zaferi oldu. Beyaz Saray'daki görüşmeden dokuz ay sonra Erdoğan Trump'ı ikna etmekle kalmamış, onu tarihinin en önemli barış girişimlerinden birinin ortağı haline getirmişti. Washington, Ankara'nın Rusya ile ticaretine göz yumdu, F otuz beş yasağını kaldırdı, CAATSA yaptırımlarını askıya aldı. Karşılığında Trump savaşı bitiren lider olarak tarihe geçme fırsatını yakaladı. Erdoğan ise Türkiye'yi yirmi birinci yüzyılın en kritik diplomatik aktörlerinden biri haline getirdi. İstanbul Barış Zirvesi, dünya düzeninin değiştiğinin de bir göstergesiydi. Artık Batı'nın tek başına küresel krizleri çözemediği, çok kutuplu bir sistemde tarafsız aktörlerin önem kazandığı bir dönemdeydik. Türkiye, NATO üyeliğini korurken Rusya ile diyaloğunu sürdürebilen, Amerika ile stratejik ortaklık kurarken kendi çıkarlarını gözeten bir model sunuyordu. Bu model kısa vadede gerilimler yarattı.
Batı'dan eleştiriler aldı. Rusya'dan şüpheyle karşılandı. Ukrayna'dan itirazlar duyuldu. Ancak uzun vadede Türkiye'nin vazgeçilmez olduğunu kanıtladı. Çünkü ne Batı, ne Rusya, ne de Ukrayna Ankara olmadan barışa ulaşabilirdi. Ve Erdoğan bunu Trump'a Beyaz Saray'da anlatmayı başarmıştı. Eylül ayındaki o iki saat yirmi dakikalık görüşme sadece ikili ilişkileri düzeltmekle kalmadı, küresel barış mimarisini yeniden şekillendirdi ve tarihe İstanbul Barış Zirvesi iki bin yirmi beş olarak geçti.